iki bin on dokuzun başlamasıyla birlikte piyasa dünyasında en fazla tartışılan ve en fazla merak edilen konulardan bir tanesi de doların iki bin on dokuz yılı boyunca ne olacağı. Doların iki bin on dokuz yılı boyunca ne olacağı konusunda şu anda bazı anketler ve bazı düşünceler var. Bugün bu programda iki bin on dokuz yılı sonunda dolar ne olur ona bakacağız. iki bin on dokuzun başlangıcı itibariyle çok fazla kişi dolarda ne olacak sorusunu merak ediyor. Bugün iki tane farklı araştırma üzerinden bakacağız. Dolar kurunun iki bin on dokuz yılının sonunda nereye gideceğinden. Bu iki farklı araştırma üzerinden hem dolar kuru hem de enflasyon, büyüme, işsizlik noktalarına da bakacağız. Hangi iki tane araştırmadan bahsediyorum? Bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın beklenti anketi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın beklenti anketinde konunun uzmanı olan kişilere, yanlış hatırlamıyorsam seksen dört kişi olması gerekiyor. Konunun uzmanı olan kişilere iki bin on dokuz yılı ile ilgili, yani gelecek sene ile ilgili sorular soruluyor ve bu sorulardan gelen cevaplarla bir, e, istatistik oluşturuluyor. Şimdi bu istatistiğe bakarsak ilk önce diğer bilgilerden başlayalım. Büyüme bu Merkez Bankası beklenti anketine göre bu sene beklenti anketine göre yüzde bir buçukluk bir büyüme bekleniyor Türkiye'de. İşsizlik yine başka sorunlarımızdan bir tanesi. İşsizlikte ise Merkez Bankası'nın bir beklentisi yok ama I M F'nin beklentisi yüzde on iki nokta üç seviyesinde işsizlik konusundan. Enflasyon en fazla sorun çıkartan alanlardan bir tanesi ne yazık ki. Enflasyon Merkez Bankası'na göre yüzde on beş nokta iki, Merkez Bankası'nın beklenti anketine göre ise yüzde on altı buçuk seviyesinde olması bekleniyor. Peki dolar? Doların yine Merkez Bankası'nın yaptığı ankete göre iki bin on dokuz yılının sonunda altı nokta yirmi beş seviyesinde olması bekleniyor. Yani altı nokta yirmi beş seviyesinde demek, şu anki seviyeye bakarsak dolar kurunun yaklaşık yüzde on yedi oranında artacağını bekliyorlar. Beklenti anketinden böyle bir sonuç çıkmış. Geçen sene yüzde otuz sekiz seviyelerinde bir artış görmüştük. Bu sene yüzde on yedilik bir artış bekliyor beklenti anketine katılan kişiler. Bu soru C E O'lara da sorulmuş. C E O'lar ilk önce tabii büyümeden bahsedelim. yüzde elli altı nokta üçü yüzde sıfır ile iki oranında bir büyüme bekliyormuş C E O'ların. Ki seksen sekiz tane C E O'ya sorulmuş. Ekonomist dergisinin anketi bu. seksen sekiz tane C E O'ya sordukları anketten bahsediyorum. altı ile altı buçuk arasında bekleyen yüzde otuz beş nokta altı. Bunun dışında beş buçuk ile altı arasında bekleyen yüzde otuz iki nokta iki. Yani gördüğünüz gibi C E O'larda Merkez Bankası'ndaki gibi bir beklenti yok. Yani onlar beş buçuk ile altı buçuk arasında bantta diyebiliriz. Çünkü beş buçuk ile altı arasında yüzde otuz iki nokta bir, altı ile altı buçuk arasında ise yüzde otuz beş nokta altı gibi bir banttayız. Bunun dışında beş ile beş buçuk arasında yüzde onluk bir beklenti var. altı buçuk ile yedi arasında yüzde on dokuz buçuk gibi bir beklenti var. C E O'ların bakış açısı bu yönde. Bu arada şundan da bahsetmemiz lazım. Tabii ki şu anda izlediğiniz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi amaçlı sizinle paylaştım. Gördüğünüz gibi işin uzmanlarının dolar beklentisi bu yönde.